Sadık, bit ilacını sürdün iyice.
Her tarafa. Akça pakça oldu benim oğlum.
Mesut Akçapakçıoğlu Nesrin teyze.
Maşallah. Derya, mutfakta süt ısıtmıştım ben. Poğaça var, kurabiye var. Getirsene Mesut yesin. Yesin değil mi?
Yesin.
Yesin.
Sandık. Sandık. Sandık yok Müdür Baba, sandık. Sandık yok.
Tamam.
Burada, burada. Dur.
Ay, aman diyeyim, sandığı sakın uzak bir yere koymayın.
Sandık.
Ne var bu sandığın içinde Mesut? Çeyiz sandığı gibi pek kıymetli. Açılmıyor da.
Anne var. Baba var.
Yarın da benim eski kıyafetlere bakarız. Ona olanlardan birkaçını ona ayırırız. Hı? Bir de ayakkabı almak lazım. Gerçi biraz büyük ama.
Hallederiz onları, onda bir sorun yok. Kulübesini ben bir temizleyeyim. Güzelce bir yerleştirelim. Ama Sadık, öncelikle bir hastaneye götürüp şöyle baştan ayağa bir kontrol ettirmek lazım, değil mi? Sonuçta içimizde yaşayacak bu çocuk.
İçinizde yaşar bu çocuk.
Ah be çocuk. Meğer ne kadar hasretmişsin sıcak bir yuvaya. Kimsesizliğini, çaresizliğini, annem içinde, babam içinde dediğin şu küçücük sandığa mı sığdırdın sen? O naif çocuk yüreğini elinle taşır gibi taşıyorsun bunu. Sen mektupları hırsızlık olsun diye almıyorsun. Sen görülmeyi, sevilmeyi özlemişsin. Kim bilir belki de zarfların üzerinde o yazan adreslerde yuvasını arayan bir çocuksun. Hayat öyle tuhaf ki kimsesizliğin canını yakmasın, sokaklarda üşümeyesin diye itilip kakıldığında sen üzülme diye sana Mesut demişler. Saf yüreğin, o tertemiz gülüşünde o yüzden hep böyle çocuk kalmış.
Müdür baba,
Mesut, oğlum,
ben rüya gördüm.
rüya mı? Ne gördün rüyanda?
Müdür babanın evindeymişim artık.
Ama bu rüya değil ki gerçek. Artık sen bizim oğlumuzsun.
Evet. Evet müdür baba ama nasıl gerçek oldu anlamadım ki ben.
Eğer insan bir şeyi çok isterse o gerçek olurmuş. Hadi. Daha erken. Belki gerçekleşmesini istediğin başka bir rüya daha görürsün. Nesrin,
Günaydın.
sen öyle iyi bir şey yaptın ki, öyle yüce, öyle güzel bir şey yaptın ki ben senin o güzel yüreğinden şüphe duyduğum için özür dilerim.
Yani baştan biraz bağırdım ettim sana ama... Yani çocuğun da o halini görünce... Ya kalbi olanın kalbi dayanmazdı o kimsesizliğe. Belki de bize yine bir hediyedir diye düşündüm. Rahmetli anneannem Mesut'u görseydi defteri sağdan verilenlerden bu çocuk derdi.
Anne, defteri sağdan verilenler ne demek?
Günahsızlar kızım. Günahsızlar. Hadi kaldır kardeşini. Kahvaltıya oturalım hemen.
Hadi. Ben de sana yardım edeyim.
Yok yok, hayır hayır. Hiç sen karışma. De Ardiye'deki yatağı da koyarız buraya. Halı da sererim ben. Öğlen birilerini gönder de çıkarıversinler yatağı.
Tamam, ben hallederim.
Yok yok. Belini incitirsin sonra. İrfan yardım eder sana. Ben eski halıyı da koyarım, güzel olur. Sen de bir boyarsın sonra.
Olur, olur. Hadi ama çok yoruldun. Sen de gel. Hadi.
Tamam, bitti, geliyorum zaten.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.